Bir yaz akşamı, Manga'nın Zeytinburnu'ndaki büyük konseri vardı. Meydan tıklım tıklım dolmuş, hayranlar sabırsızlıkla grubun sahneye çıkmasını bekliyordu. Sahne ışıkları yanıp söndü, duman makineleri çalıştı ve Ferman Akgül, enerjik bir şekilde sahneye fırladı. Her şey planlandığı gibi gidiyordu. Ferman seyirciyi coşturuyor, grup harika bir performans sergiliyordu. Ancak konserin ortasında, Ferman aniden durmuş ve yüzüne şaşkın bir ifade takınmıştı. Şarkının en önemli yerinde bir anda tüm sözleri unutmuştu. Ne yapacağını bilemeyen Ferman, çaktırmadan arkasındaki ekrana bakarak sözleri hatırlamaya çalıştı. Ama o da ne? Ekranda teknik bir aksaklık olmuş ve yerine devasa bir Zeytinburnu Belediyesi logosu çıkmıştı. Seyirci bunu fark edip kahkahalarla gülmeye başladı. Ferman durumu kurtarmak için hızlıca düşündü ve mikrofona yaklaştı. "Arkadaşlar, Zeytinburnu'na özel yeni bir şarkı yazdım. Hazır mısınız?" dedi. Ardından, komik sesler ve anlamsız kelimelerle şarkıyı söylemeye başladı. Zeytinli börek, zeytinli çörek, Zeytinburnu'nda her şey mükemmel gibi saçma sapan sözler ekledi. Seyirci kahkahalara boğulmuş, Manga üyeleri de sahnede gülmekten kırılıyordu. Bir süre sonra Ferman, seyirciye dönüp, "Tamam tamam, şaka bir yana, gerçekten şarkının sözlerini unuttum. Yardım eder misiniz?" dedi. Seyirci coşkuyla şarkının sözlerini söylemeye başladı ve Ferman da onlara eşlik etti. Ama olaylar burada bitmedi. Konserin ilerleyen saatlerinde Ferman, seyircinin arasına karışmaya karar verdi. Mikrofonunu alıp kalabalığın arasına daldı. Fakat herkesle selfie çekip sohbet ederken, mikrofonun kablosuna takılıp yere düştü. O an sessizlik oldu, sonra büyük bir kahkaha patladı. Ferman yerdeyken bile gülüyordu. "Tamam, bu da oldu," diyerek kalktı ve şarkıya kaldığı yerden devam etti. Bu komik ve samimi an, konserin en unutulmaz ve en eğlenceli anlarından biri oldu. Manga, bu hikayeyi her konserlerinde anlatmaya başladı ve hayranlar arasında efsane haline geldi. Herkes, Ferman'ın doğaçlama yeteneğini ve seyirciyle olan sıcak ilişkisini konuşur hale geldi.